Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda Cavidan'ın Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler ve Reyhan'ın yeniden Yemin dizisine dönmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni sezonda Melike ile Hikmet Bey evlenmeli mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan, kafalarının iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Cavidan düştüğü hastalık yüzünden yeni sezonda Yemin dizisine veda edecek mi? Cavidan'la beraber Cemre de Talaz da Yemin dizisine yeni sezonda veda edecek mi? Ve yaşanan tüm olaylardan sonra yeni sezonda Reyhan yeniden Yemin dizisine devam edecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar siz de yeni sezonda Melike ile Hikmet Bey'in evlenmesini, Reyhan'ın ise yeni sezonda Yemin dizisine devam etmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan ve kafalarda iyice soru işareti bırakmaya başlayan Yemin dizisi yeni sezonda arkadaşlar Cavidan düştüğü hastalık yüzünden Yemin dizisine veda edecektir. Ve Cavidan düştüğü hastalık yüzünden yeni sezonda Yemin dizisine veda etmesiyle beraber yeni sezonda Melike ile Hikmet Bey evlilik yolunda ilerleyecektir arkadaşlar. Ve bu güzel haberlerle beraber arkadaşlar geride bıraktığımız sezonda vurulan Reyhan ise yeni sezonda ağır yaralanacak ve bebeğini kaybedecek, fakat kendisi Yemin dizisine devam edecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz de artık yeni sezonda az da olsa mutlu ve güzel bölümler izlemek istiyoruz diyorsanız, Emir ve Reyhan'ı az da olsa mutlu ve güzel bölümlerle izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız, Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.